O zat aleyhissalatü vesselam öyle bir kurallar, öyle bir güzellikler getirmiş ki insanlığa. Bir İslamiyet, bir ubudiyet, bir dua, bir davet, bir iman ile meydana çıkmış ki onların ne misli var ne de olur. Ve onlardan daha mükemmel ne bulunmuş ne de bulunur. Cenab-ı Allah sadece kendi terbiye ettiği bir zatta o adetler, o ananeler on dört asrı ve nevi beşerin humsunu adilane, hakkaniyet üzere ve mudakkikane hadsiz kanunlarıyla idare etmesi emsal kabul etmez. Ama Aleyhisselatü Vesselam yirmi üç sene zarfında ilk emir geldiği zaman, değil mi? O yaptığı bütün pisliklerini sokağa döken o halk, değil mi? O emirlerle, o İslamiyet'in güzelliğiyle, getirdiği o kanunla, o tebliğle, o imanla insanların kalplerine, imanlarına, akıllarına yerleşiyor. İnsanın kalbine bir yasakçı bırakıyor ve diyor ki senin bu kainatta, bu dünyada olmanın amacı Allah'a kulluk, Allah'a itaattir.